Bana satabileceğiniz eşyanız var mı? Ne? O da mı bir yerin?
Ne kadara?
Tamam iki yüz lira senin olsun, al. Senin şortunu alsam?
Ben neyle yürüyeceğim?
<laughs> on ikinci seridesin şu anda.
Bir T L olsun.
Bir T L diyor ya. Ecem çok fenasın. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir çünkü bugün çok daha iyi olacaksınız. Neden derseniz aylardır, hatta tam bir yıldır benden istediğiniz sokakta kıyafetlerinizi satın alıyorum serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakalım S K S on iki başlasın. Gençler kolay gelsin. YouTube videosu çekiyorum.
Ya.
Allah'ım tanıdığa geldiler ya. Abi bana diyorlar ki ondan sonra abi S K S çek, S K S çek. Neye çekeyim? Ne haber?
Ya senden ne haber?
İyi, ne yapıyorsun? Arkadaşım beni tanımıyor.
Lan kardeşim seni çok seviyor ya.
Öyle mi?
Vallahi.
Arkadaşı tanımıyor beni galiba.
Bilmiyorum abi.
Arka...
Buradan buna bir selam çakabilirim ama. <laughs> Evet Abdullah seni çok seviyorum aslanım.
Tamam saçak. Kardeşine mi? Abdullah abin seni çok seviyor. Şeyini yapalım mı arkadaşına?
Efendim?
Arkadaşına. He, sen seriyi bilmiyorsun o zaman. Güzel.
Bilmiyorum abi ben.
Güzel, bu eski eskiden de değil. Tamam. Güzel, sen bilmiyorsun. Okey. O zaman sana da yapıyorum aynı şekilde.
Tamam.
Bana satabileceğiniz bir şeyiniz var mı? Nasıl yok ya? Çantam var o kadar. Nasıl olabilir?
Aa, abi telefonu satabilirim aslında.
Nasıl satmıyorsunuz? Bence satman lazım. Ne satacaksın? Telefon değil, daha küçük. O kadar yok, o kadar yok. Bak bu serinin tam on ikinci serisi bu. Ve ilk siz sizsiniz. Bana satabileceğiniz bir şey var mı? Şu an ben sizlere para dağıtmak için burada can atıyorum. Bak terliyorum. Hoş bulduk, çok sağ ol. <laughs> Eyvallah.
Abi satabileceğimiz ya harbi cidden bir şey.
Tam tişörtünü satsana bana, ne kadar satıyorsun?
Tişörtümü abi satarım da yedeği yok.
yüz lira veriyorum hemen burada. Ne bu markası?
Nike.
Nike mı? Ne kadar aldın?
Ben geçen sene bunu işte iki yüz liraya falan almıştım.
iki yüz lira mı aldın? Tamam, üç yüz lira veriyorum burada hemen.
Yedeği yok ki ben nasıl ya?
yedi alır giderim. Alır giderim, onu bilmem. üç yüz lira tişörtüne veriyorum.
Toka satabilir miyiz abi?
E sat da onun yani fiyatı öyle çok iyi bir şey etmez.
Ne kadar et?
Bilmem.
Abi zararına ne satarım beş lira. <laughs> Ha.
beş lira mı? Daha yirmi lira vereyim o zaman.
yirmi lira mı? Tamam abi.
Tamam mı?
Al hayrını gör abi.
Diğeri de sat, bende var, ben sana. <laughs>
Bunun manevi değeri var mı?
Tamam, yirmi lira. Al. Toka yirmi liraya aldım.
Tamam abi.
İsim ne senin?
Fatih Bey.
Fatih, memnun oldum. Güzel alışverişte. Sizde bir şey yok mu?
Oğlum ben de abi.
Satmıyor musun?
Aa fotoğraf çekinebilir miyiz ya?
Tabii ki de çekiyor.
Abdullah çok seviyorum seni ya.
Abdullah'a götürdü.
Ben hani
Gözüme akıyor ya. Bu nem ya? Bu nedir bu nem ya? Bakar mısınız arkadaşlar? Daha yeni başladık. Bismillah ya. Arkadaşın kaçırdı. Bir de bunlarda şey oluyor değil mi? Biz gidiyoruz. Gidiyorlar videolara bakıyorlar. Lan adam bin lira vermiş lan. bin beş yüz lira vermiş. Geliyor koşa koşa ondan sonra. Abi diyor şunu satacağım. Ya S K S bitti. Yani sizin için bitti. Ar- karşıdan gençler geliyor. Bak bu gençler beni tanıyor olabilme ihtimali yüksek. Gençler kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Gel bırak telefonu gel.
İşim var. Oğlum daha önemli lan. Vallahi billahi daha önemli. Sen gel. Gel sen. Gel, o pişman olacak. Gel sen. Gel, onu pişman edeceğim ben. Sen gel. Sen gel. O işim var dedi. Ne haber? İsmin ne?
İyidir abi can.
Can.
Ha.
Bana ne satabilirsin Can?
Sana ne mi satabilirim?
Evet.
Satabileceğim hiçbir şey yok.
Tamam, tişörtünü versene.
Niye?
Çok hızlı seri yapacağım. Bak sen geçerken öyle seriden alıp gidiyorsun hemen. yüz lira veriyorum, hemen tişörtünü alıp gidiyorum.
Başka bir şey satayım. yüz lira vereceğim mi?
Ha, ben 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 burada ben karar veriyorum ona.
Nasıl yani?
Ben sana soruyorum. Buna yüz lira veriyorum.
Tamam.
Veriyor musun?
Doğum günü hediyesi lan şeval almıştım.
Kim aldı ya?
<laughs> Benim bir arkadaşım var da.
Doğum günü hediyesi mi? Tamam hadi onun hatırına yüz elli lira veriyorum şu an.
Ha.
Alırım mı?
Bence elli ateşte şey böyle.
Mantıklı.
Hakikaten.
Tamam.
Tamam mı?
Ha.
Tamam ver abi. Abi adam bu işte. Adam bu abi. Bak adamın gözünden anlarım ben. Gözünden anlarım. Ver abi. Bravo sana. Tebrik ediyorum. yüz lira. Güzel.
Gerçek değil mi?
Gerçek çıkart abi.
İyi tamam.
Öyle bizde. Seni bir de çıkarken çekeceğim böyle. Yürürken. Adam ya. Adam abi işte bu. Gençler böyle olun. Gözünü seveyim ya. Beni bak burada terliyorum ya. kırk derece yemin ediyorum kırk derece şu an ya.
Bakayım mı abi para? <laughs> Şaka şaka.
Kardeşim ayıp ediyorsun. on ikinci seridesin şu anda.
on iki mi? Neden?
on iki tane yapıldı bu videoda.
Harbi mi?
Aha. Alayım.
İyi sağ ol abi.
Kendine iyi bak.
<laughs> Bay bay.
Görüşürüz. Hadi bay bay. Adam ya. Adam bak gidiyor adam bak. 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 <laughs> Güzel başladık ama hızlı başladık. İki part yaptık. Bir de bu arada bu, bu, bu sefer ekonomik gidiyorum arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musunuz? S K S'leri böyle bakıyorum izlenmiyor eskisi gibi. Ona göre. Baktınız like'lar bol, yorumlar bol, paylaşımlar bol, izleniyor. Ben de ona göre tekrardan bütçeyi eskiye çevireceğim. Öyle değil mi ama? Haksız mıyım? Bak burada kaç kişilik ekip çalışıyor arkadaşlar. Kral tut. Bir de ben aylardır bu videoyu gerçekten çekmiyordum arkadaşlar. Bayağı zaman oldu çekmeyeli. Ee, hep yazıyorsunuz abi S K S'ler gelsin, eski videolardan gelsin. Ben de o yüzden çekmiyordum aslında. Son video iyi izlenmedi. E baktım demek ki kitlenin çok da buna beklentisi yok. Eğer bu videoda bunu gösterirseniz devamı gelir. on üç gelir yani. Arkadaşlar merhaba. YouTube videosu çekiyoruz. Yer almak ister misiniz?
Ne yapacağız?
Ee, yapacağınız şey şu. Bana satabileceğiniz bir eşyanız var mı?
Ne kadara?
O, o tamamıyla sizle bizim aramızdaki şey yani. Hani pazarlık mı desem artık nasıl isterseniz öyle değil mi arkadaşlar?
Ya yanımızda yok ama yani.
Nasıl? Çantanız yok mu çantanızda mesela?
Çanta almadık.
Sahilde bıraktık çantamızı.
Sahilde bıraktınız.
Evet.
Okey. Kolyeni satsana.
Ama nasıl yapacağız? Sen yapabilir misin?
Yani bir ruj var yanımızda şu an.
Ruj var. Tam terliklerini sat bana. elli lira veriyorum terliği hemen şu an.
Kolyeyi ne kadar aldık? Aa, bulamam ki terlik.
yüz lira.
Şu an hemen alacağım, gideceğim terlikleri.
<laughs> Ama terlik bulabileceğim bir yer yok benim.
Terlik bilemem ben onu bul... Arkadaşlar o bende değil yani. Değil mi? Ben ne yapabilirim?
Kolyeye elli lira.
Tamam, kolyeyi alıyorum elli lira. Son fiyat veriyorum. yüz yirmi lira ayakkabı terliklerinle birlikte.
iki yüz.
Ne?
iki yüz.
iki yüz lira. Bir kuruş daha çıkmam. iki yüz lira veriyorum, terliklerini alıyorum. Tamam, güzel, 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 böyle güzel pazarlığa girmeye kalktı arkadaşlar.
Kanka bence terlik buluruz, bir dakika.
İyi, seviyoruz. iki yüz lira terliklerini alıyorum hemen.
Ver. <laughs>
üç yüz lira veriyorum. Terlik artı terlik alıp çıkıp gidiyorum.
Yok.
üç yüz lira terlik artı kolye.
üç yüz elli lira iki terlik.
Aa, ben vermem.
Şu an hemen çıkart. Sayıyorum bak.
Ya hayır bir dakika ya.
Sayıyorum.
Bir terlik iki yüz lira.
yüz, iki yüz, üç, hayır.
Bir terlik.
İki terlik üç yüz elli lira. Bak on numara fiyat. Bir terlik iki yüz lira, iki terlik üç yüz elli arkadaşlar. Bana da indirim olsun ama değil mi? Ol, olur mu öyle şey? Tamam, sizi kırmıyorum. İki terlik dört yüz lira veriyorum, alıyorum. iki yüz senin, iki yüz senin. Bak böyle bir böyle bir satış daha önce görülmedi.
Terliksiz ne yapacağız diye düşünüyoruz da.
Bak ben size çok ufak bir şey söyleyeyim hemen. iki yüz elli liraya alıyorsunuz. Şuralarda bir yerlerde illaki A V M, işte ufak yerler vardır. Zaten yazlık mekan. Kimse sizin aa terliksiz yürüyormuş ya falan demez. Hemen gidiyorsunuz oradan elli liraya terlik alıyorsun, yüz elli lira cepte. Gidiyorsun kendine kıyafet mi alırsın, arkadaşına yemek mi ısmarlarsın. on numara mantıklı bir alışveriş arkadaşlar. Yalansa söyleyin ya. Yalansa yorumlara yazın. iki, dört yüz lira son.
Tamam o zaman.
Tamam.
Tamam. Ney? Hayır. Ömer nasıl çok terliklerini alıyorsun.
Yalın ayak yürü.
Terliksiz yalınarak yürüyecekler orada. Görüyorsun bankalar arada böyle müdahale oluyor ama ben yine de sizlerden yanayım. Ben sizlere para dağıtmak için can atıyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Çıkartın terliklerinizi lütfen. üç, dört. Bak cam gibi. Ya bu arada sahte falan diye şüphelenmeyin. Bu konseptin tam on ikinci serisindesiniz. on iki kere yapıldı. Binlerce lira dağıtıldı. Bunlardan biri de siz.
Neden alıyorsun terlikleri?
Video konsepti bu.
Video için. Ha.
Şöyle vereyim. Bu da sizin dört yüz.
Teşekkür.
Teş- ben teşekkür ederim.
Kanalın adı var mı?
Cihan Kosif. Teşekkür ederim. Bu arada isimler neydi?
Damla.
Damla, çok memnun oldum.
Ben de
Güle güle harca.
Berna.
Görüşürüz Berna'cığım. Kendinize iyi bakın.
teşekkür ederim.
Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar on numara alışveriş değil miydi? on numara değil miydi? Yani sokakta kıyafet satın alma dedim mi orada kosif. Gerisi yok. Başka yok. O yapıyor, bu yapıyor. Olmaz. Yapamazsınız. Uğraşmayın artık ya. <laughs> Beni bana bırakın. Var mı kıyafetini satmak isteyen? Bugün gerçekten çok güzel başladık. Eğer yetişmezse yarın devam edeceğiz. Yarın yine dağıtmaya devam edeceğiz. Nasıl gidiyor bu arada video? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birine çarpıyormuşum böyle düşünsene. Kaçmaya çalışıyorlar galiba. Kaçırmayacağız.
Arkadaşlar merhaba. YouTube videosu malum. Farkındasınızdır. Hiç kötü bir şey yok. Çok basit. Bana satabileceğiniz bir şey var mı? Satıcı, satın alacak bir şeyler arıyorum. Gerçekten.
Ne gibi?
Ya her şey olabilir. Yani her şeyi satabilirsiniz bana. Ben şu anda sizlerden bir şeyler satın almak için can atıyorum burada. Ya sizlere para dağıtmak için can atıyorum.
Şu an kremim var.
Ne?
<laughs> Kaşıntı kremi.
Kaşıntı kremi mi? Var mı kaşınan beyler? Aşkının ihtiyacı varmış. Ne kadara satıyorsunuz? Geldi arkadan onay geldi.
beş lira.
beş lira mı? Bunlar bizi anlamamış.
Yarısı
Kaşıntı şeyini. Tamam onu alalım ya, beş lira mı? Onu en son alacağım. Tamam aldım ben bunu. En son alacağım senden. Daha biraz daha bence çantanızda vardır.
Hayır, ne gibi belki ihtiyaç var.
Yani bir hanımefendinin çantasında illaki satabileceği bir şeyler vardır arkadaşlar. Bu hiçbir zaman değişmedi biliyorsunuz. on ikinci seri.
Çantam da bomboş. Tarak satayım abi. Daha kolay belki.
Ya nasıl ya?
Aynalı tarak.
Tamam o zaman şöyle bir çantam bomboş mu?
Bomboş.
Söyledin değil mi bomboş diye?
Evet.
Bak duydunuz. En sevdiğimiz geliyor. Çantanı alıyorum. Komple yüz lira veriyorum sana. Hemen şimdi right now right here.
Hayır. Aa, hayır.
Nasıl ya?
Bu çanta olmaz ama bunu satarım. Gayet on on bak.
O ne?
Aynalı tarak kullanırsın.
Benim de aynam çıktı.
Saçlar da şekil.
Şişiyor arkadaşlar. Gör. <laughs> Ay elimi de sürdüm ya.
Benim de aynam. Saçlar da şekil.
Almam lazım artık. Gördün mü? Orada bana oyun yaptı.
Abi sağ ol.
Oyun yaptı, elime verdi.
Kayseri'de. Benim anne tarafı Kayseri.
Dokundu da almayacak. Diyecek ki elledin ona. Ecem çok fenasın. Tamam.
Kaça satayım?
Kaça satıyorsun Ecem?
otuza satarım.
Tamam otuz lira. Sen beş, beş lira krem.
Benim aynam da var.
Bakayım aynana. Bu arada şu an çok...
Bunu bana eski sevgilim hediye etmişti bu arada. Ortaokuldaki. İlk, ilk manitamdı, evet.
Gerçekten mi? Sen kaça gidiyorsun?
Ben on bire geçtim.
on bir ne oluyor? Lise?
Lise üç. üç.
Oğlum bu yeni jenerasyon ne oldu ya? Lise lise mi? otuz otuz altmış beş lirada krem.
Evet.
altmış beş liraya mı şimdi? Yani iki tane hanımefendi durdu.
Bir de yol parası ben kırka çıkarıyorum. <laughs> Ben de bunu ona çıkarıyorum.
Ecem uyanık.
Çünkü bu krem artık çok pahalı.
Çözdü olayı.
Kayserili benim anne tarafı.
Çözdü olayı. Kayseri mi?
Aynen.
Tamam ya, tahmin etmeliydim. Tahmin etmeliydim. Tamam ne kadar bunlar toplam?
İddiamız yok. Kaç etti?
Kremi de alayım.
seksen etti. O da yüz.
Al. Kral. Saçlarını tararsın. Bölüşürsünüz.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
<laughs> Güle güle kullanın.
Siz, siz de güle güle harcayın.
Teşekkür ederiz.
Çok memnun olduk. Çok sağ olun.
Biz de memnun olduk. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Bay bay.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyor. Merhaba. YouTube videosu çekiyoruz. Mahsur var mı sizin için? Bir mahsur var mı sizin için?
Ne için çekiyor?
Çok ufak bir şey soracağım size.
Ya bana soru.
Kötü hiçbir şey yok bu arada.
Şimdi çekiyor, çekiyor musun?
Kes. Evet, hiç kötü bir şey yok.
Tamam.
Çok basit. Bana satabileceğiniz eşyanız var mı?
Satmak derken bildiğimiz
Sat, evet, bana satman gerekiyor.
var mı? <laughs> Ben telefonumu veriyorum.
Yok, telefon çok pahalı. Daha böyle ufak, daha hikayesi olan, anısı olan şeyler falan. Onlar değer katıyor mesela.
Ya, yanımızda bir şey yok yani.
Nasıl yok? Çantanız var. Çantanızda kesinlikle bir şeyler vardır bence.
Ya sadece anahtarım şey var.
Buldu. Buldu. Anahtarlık mı satacaksınız?
Evet.
O şeyliği alırım ama kırmızılıyı. Önce şunu alıyorum o zaman. Şunu değil mi?
Evet.
Tamam, süper. İsim neydi bu arada?
Slav.
Sıla.
Slavı.
Slaver.
Slavı.
Slavı. S Slavı.
Evet.
Ner neresin?
Rusya.
Ha, Rusyalısın. Siz?
Ben Uygur Türklerden.
Uygur Türk'ü. Çok iyi.
Ne kadar istiyorsun buna? Bu şey değil mi? Ee, neydi bu? Karakterin ismi? Deadpool. Deadpool. Ne kadar istiyorsun?
Bir T L olsun.
Bir T L diyor ya. Bak şimdi şunlara gitsem mesela beni sömürebilirler. Çok fazladır. bir T L olmaz. O zaman başka bir şey daha alayım. Fiyatı arttıralım.
Yok.
Tamam, onu veriyorsun. Ne kadar alıyorum?
elli T L.
elli T L. Güzel.
Dolar.
Bak güzel iş. İsim neydi senin?
elli T L veririm. Ali'ye.
Aliya. Aliya'dan on numara hareket. Alıyorum. yirmi T L mi dedin?
elli T L dedim.
Pardon. Pardon, yanlış demiş.
Kalırsız kal.
<laughs> elli T L değil mi?
Evet.
yüz elli liranız var mı bozuk?
Yok. elli T L alıyorum.
Tamam, şöyle vereyim. Siz e, Slavya hanımefendi.
O da elli T L'nin içinde olsun.
Seninki de mi elli olsun? Tamam, seninki de elli olsun o zaman.
Ama bu çok değerli benim için.
Evet.
Hayır, almayacağım. Ya.
Allah Allah arkadaşlar şu an biliyorum biliyorum sakin olun. Çıldırıyorsunuz şu an, yorumları yazıyorsunuz. Nasıl almaz o parayı, ufacıcık anahtarla elli lira veriyor. Biliyorum.
beş olsun.
yirmi beş. Arkadaşlar şu anda ben fiyatı arttırmaya çalışıyorum. Slav, Slavya Hanım düşürmeye çalışıyor. Ben elli lira veriyorum, buyurun. Bak ne güzel uçuyor, bak ne güzel uçuyor.
Başka
Vallahi güzel uçuyor, bak güzel uçuyor. İstiyorsan şöyle bir şey de yapabiliriz. Ayakkabıların ne kadar? Ne kadar aldın?
üç yüz.
Türkiye'de mi aldın?
Evet.
dört yüz lira veriyorum. Burada senin için bak Slavya, senin için yapıyorum. dört yüz lira artı bu elli lira, dört yüz elli lira, müthiş bir rakam. Hem anahtarlık hem ayakkabılarını alıyorum gidiyorum.
elli T L.
Tamam bak nasıl ikna ettim elli liraya, gördünüz mü? Çok memnun oldum Slavya Hanım. Çok memnun oldum Ali'ye. Ali. Selamlar.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hatıra.
Teşekkür ettim. Çok sağ olun. Memnun oldum. Hadi gidelim. Arkadaşlar görüyorsunuz kedili. Yani gerçekten bu güzel. Bu da zaten hep hep Slavya Hanım'ı hatırlayacağız. <laughs> Hadi gidelim. <laughs>
Ne yapıyorsun Cihan abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Abi sen gerçekten çok güzel takipçinim.
Eyvallah, sağ ol.
Abi hep diyordum Antalya'ya geçen gelmişsin geçen sene. Hep kaçırdım.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Bugün vallahi hep bu konsepti şey yapmak istemişimdir.
Eyvallah. Gençleri aldım. Aldım gençleri aldım. Biz de çok ufak bir oyun oynayalım mı?
Ne oynuyoruz abi?
Hiç kötü bir şey yok. Çok kazançlı çıkacağınız bir şey.
Tamam oynayalım o zaman. Ne abi?
İnanmıyor, surata bak ya.
Ben inandım.
İnandın mı?
Evet.
Tamam. Bana satabileceğiniz bir şeyiniz var mı? Karşıyım.
Saç bandı. Harbi açar.
Harbi mi? Orijin mi?
Evet.
Orijin Nike sa- saç bandı verdi arkadaş. Sende yok mu?
Ya bende vallahi bir şey yok.
Yani şu anda şu anda
Çanta olmaz.
Olmaz.
sizlere para dağıtmak için buradayım.
Elimizdekileri bırakamazsan bir daha satayım onu.
Öyle bir şey. Bak bizde kurgu murgu öyle şeyler yok. Onlar diğer Antalyalı YouTuber'lar vardır. Onlar da görmüş olabilirsin, duymuş olabilirsin. Bizde öyle bir şey yok.
Kötü oldu.
Hayır, varsa başka bir şeyin pazarla bana.
Yok ki abi, üstünde bir şey yok.
Tamam, tamam bunu otuz lira mı istiyorsun sen?
Evet.
Tamam, bunu otuz liraya alıyorum. elli lira veriyorum, tişörtünü alıyorum. Hemen şurada.
Hayır abi, olmaz.
yetmiş beş lira. yüz liraya veriyorum.
Hayır oğlum.
yüz yirmi beş. yüz elli. Ya tamam, yüz yetmiş beş lira alıyorum.
yüz yetmiş beş lira tişörtün.
Yok abi vallahi vermem. Aa.
Bak terli terli tişörtünü yüz yetmiş beş liraya alıyorum şu anda.
Yok abi kullanıyorum ya.
Tamam iki yüz lira senin olsun, al. Al veriyorum al. Al tamam al.
Hadi lan.
Al iki yüz lira.
Ben vereyim kanka.
Al iki yüz lira al. Al.
<laughs> Vallahi giyecek tişörtüm yok misafirlikte.
Al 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 tamam al. Al ne olacak yaz sıcağı ya.
Ver abi ya.
Adam ya. Bak görüyor musun delikanlıyı?
Ya. <laughs> Ver abi kumandam ne?
Al iki yüz. Bu göz oğlum elli yok.
elli, elli ver onun için ya.
elli sende var mı? Ver diğerine de elli vereceğim sana. Bu göstermiş olduğum medeni cesaretinden ötürü otuz liraya değil de arkadaşlar elli liraya alıyorum.
Al abi.
Buyur kardeşim. Güzel pazarlık, tişörtü ver. Öyle bir şey yok. <laughs>
Teşekkürler.
Rica ederim, sen aldın mı? He, ikiniz kardeş misiniz?
Hayır
Kuzen.
He kuzen, tamam birlikte yiyebilirsiniz.
kuzeniz ya.
Çok memnun oldum.
Abi kanalın ismi ne?
Cihan Kosif S K S'nin on ikinci bölümü biliyorsundur.
Ben biliyorum ya.
S K S sokakta kıyafetlerini satın alıyorum
Of.
Oo.
konsepti. Hani başka kanallardan izlemiş olabilirsiniz yeni.
Eve nasıl gideceğim abi ben? Eve nasıl gideceğim ben bu halde ya?
Ben bir yıldır yapmıyorum. Konsept bizim yani. Gençler buradan size duyurulur ha.
Taksi parası çıktı abi, eyvallah, teşekkür ederim.
Öpüyorum, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar görüyorsunuz Kosif abiniz Antalya sokaklarında para dağıtmaya devam ediyor. Güzel oluyor ama. Güzel gitmiyor mu Ömer? Şununla şu çok önemli özellikle. Beyler tutun. Beyler tutun.
Abi Allah razı olsun.
Bant çok iyi, bant çok iyi, bant çok iyi.
Allah razı olsun.
Bant çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bant çok iyi. Adam, adama bak ya. Adama bak, güvenlik mi, şey mi, Hollywood yıldızı mı, starı mı, süperstar mı ne ben anlamadım ya. Anlamadım bu kardeşim ya. Aqua Park'ta atlayamadı ama yüzemedi. İzlemişsinizdir o videoyu. Ya da izleyeceksinizdir. Arkadaşlar merhaba. YouTube videosu çekiyoruz. Türk müsün?
Evet.
Hah. Bana satabileceğiniz bir şey var mı?
Jelibon var.
<laughs> Ya Allah aşkına. Kıyafet, eşya,
Sana
Has Adıyaman <laughs> tütün tabakası.
tabak kullanmıyorum ya. Sigara kullanmıyorum.
Sana satabileceğimiz.
Kosifler sigara içmez asla.
ilgi alanlarında ne var?
Hiç fark etmez. Burada önemli olan bana böyle e, tarihi bir şeyi, bir geçmişi olan.
Babamın kaçakçılık yaptığı zamanlardan kalma bir tane para var, vereyim mi?
Ciddi misin? Ciddi misin?
Hayır hayır çıkarma.
Yayınlanacak mı?
Hayır hayır hayır.
Evet. Yayınlanacak.
<laughs> Hayır çıkarma.
Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yokmuş ha, pardon arkadaşlar. Ya.
Gözlüğünü sat.
Tamam tamam. Ya, şey ver.
Bu gözlüğüm Kurt Köbe Kurt Cobain intihar etmeden önce son kez taktığı gözlük bu arada. Özel olarak
Atıyor değil mi?
Yok yok doğru bu.
yüz elli dolara almıştık.
Ya bırak ya.
Yok yok.
Saçmalama, ben hediye
Ya bırak.
yüz elli
ettim.
Gerçek.
dolara spesiyel olarak aldık. Amerika'dan geldi. Ama lütfen dikkat et.
Aldık diyor, hediye ettik diyor. Nasıl, ben anlamadım.
Doğa aldı.
Ben aldım, ben hediye ettim.
Ha öyle mi? Öyle mi?
Bir satarım. Bir.
Ne kadar satarsın bunu?
Ya üç yüz elli dolardan aşağı bırakmam.
Onu geç o zaman. Onu bir geç. O bizim şey, bütçemizin çok üstünde. Bütçemizin çok üstünde. Şöyle yapalım abi. Çok basit düşünüyorum. Senin tişörtünü ben çok beğendim.
Hı hı.
Tamam mı?
otuz lira veriyorum buna, veriyor musun?
Liradan daha yüksek var.
Tamam işte konuşacağız, anlaşmaya çalışacağız.
Tamam.
Sizin kolyenizi ne kadar satarsınız? Çok güzelmiş bu arada ya. Bayıldım, gerçekten kolye çok güzel. Alalım ne kadara?
Bu da Amy Winehouse'un.
Ne? O da mı bir yerin? O da mı birinin? Tam ne kadar o? Gerçekten satın, satın almak istiyorum. Bu arada senin de tişörtün güzelmiş. Senin şortunu alsam?
Ben neyle gideceğim?
<laughs> Yok, şort almıyoruz. Ee, ne kadar olur tişört?
Tişört çalıntı.
Ya bırak sen çalıntıyı ya. Tamam elli lira veriyorum tişörtüne.
Yok yok öyle olmaz.
Tamam senin o zaman kolyene elli liradan kapak açıyorum.
Ben bu kolyeyi hayatta elli liraya vermem.
Tamam açtım kapağı. Senin de tamam ya, senin ayakkabılarını yeniliyorum lan bugün. yüz lira veriyorum ayakkabılarını.
yüz lira ayakkabı nereden alacağım?
Tamam yüz elli lira ayakkabı.
yüz elli lira nereye?
Tamam.
Çıplak ayakla mı gideceğim ya? yüz elli lira ayakkabı yok.
Senin ayakkabıların markası ne ya?
Etnis. Etnis'te en son seneler önce.
Eski, bayağı eskimiş.
Aynen.
Onları yenilesek fena olmaz değil mi?
Vallahi bir sıfır ayakkabı alırsan çıkarıp veririm.
Tamam iki yüz lira verdim.
Ayakkabılara.
Ayakkabılarına iki yüz lira verip alıp giderim. yetmiş beş lira yaptım. iki yüz yetmiş beş lira. Senin tişörtüne de ne kadar demiştik en son?
iki yüz elli demiştim.
Ya hadi bırak. yetmiş beş liraya çıkarttık. Tamam yüz lira, yüz lira, iki yüz elli lira. Bak dört yüz elli lira.
iki yüz elliden aşağı düşmez.
Ne?
dört yüz elli liraya hemen çıkarayım.
iki yüz elliden aşağı veremem, vermem.
Ne?
dört yüz elli liraya çıkarayım hemen.
Bunu bir arkadaşlar bir tırnak içine alıyoruz. dört yüz elli lira ver çıkartayım dedi. dört yüz elli dedi.
Ayakkabı içinize alacağım da bana isterseniz.
Bunu aldık. Bunu aldık bir kenara. Tamam o zaman şöyle yapıyorum. Ayakkabını alıyorum senin.
Tamam.
dört yüz elli lira.
Tamam.
Tamam mı? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir de bir de bir şey söyleyeceğim.
Ama peşin.
Kurgu murgu sanıyorsanız eğer, burada böyle videolar varmış Antalya'da.
Tamam, kur, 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 kurgu murgu yok da bir dakika.
Öyle bir şey sanıyorsa öyle bir şey yok. Ayakkabıları alır giderim.
Peşin. Peşin değil mi?
Keş.
Para.
Okey.
Yakınlarda ayakkabıcı var mı Çağatay?
Var aç.
Heh.
Tamam.
dört yüz elli lira ayakkabını alıyorum. Senin de yüz liraya alıyorum kolyeni.
Vermem yüz liraya.
Verme yüz lira. Hayır.
<laughs> Neden vereyim?
Hayda. Tamam şöyle yapalım. Cebimdeki bütün parayı veriyorum.
Cebindeki bütün parayı nereden bulacağım ben?
Tamam yüz lira mı dedik? yüz yirmi beş lira. yüz elli.
Ona dört yüz lira verdim, bana da dört yüz elli.
O ayakkabı veriyor.
Ben de kolye veriyorum, Amy Winehouse dedim ya.
Ne dedin? <laughs> Şimdi bak, bak pazarlığı yapalım.
Tamam.
dört yüz elli ona verdim.
Tamam.
yüz yirmi beş lira senin kolyen. Bak o kolye vallahi o kadar etmez.
Verme verme sakın.
Nereden biliyorsun? Neden?
Verme diyor ya.
Verme, hayır.
Ya o etmez.
Üstüne biraz daha perekli bir ayakkabı alayım.
Tamam şöyle yapıyorum o zaman.
Birleştireyim.
Bak şöyle yapıyorum. Bu arkadaşa dört yüz elli lirasını veriyorum. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli. dört yüz elli lira bak sayıyorum. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli. Ayakkabılarını alıyorum.
Tamam.
Anlaştık mı? Güzel mi?
Anlaştık.
Tamam kral. Çıkart ayakkabılarını. Seni bir halledelim, aradan çıkartalım, sonra Emi'ye geleceğiz. İsimler neydi bu arada?
Çağatay.
Çağatay, Nehir, sizin Mert. Ben burada Antalya'da renkli gözlü bir hanımefendi görünce Rus mu acaba falan diyorum. Ya Rusyası bir şey işte böyle hep. Sende öyle bir şey yok değil mi?
Parayı taktım olabilir. <laughs>
Rizeliyim ben.
Rizeli mi? Ulan memleketli mi çıktı? Ana! Var mı üzerinde para? Yok şaka şaka. Şöyle vereyim. Beyler alalım bunları, görmüş olduğunuz üzere eskimiş olan ayakkabılarını. İsim neydi senin? Senin isim neydi?
Devletimizden Allah razı olsun.
Devletin yapmadığını Kosif abiniz yapıyor. Senin ismin neydi? Mert. Mert'in ayakkabılarını yeniledik arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tamam, bunları aldım. Geldik sana. Cebimdeki bütün parayı sana veriyorum. Bak son bu. Videonun sonu burası. Bütün cebimdeki parayı veriyorum. O kolyeni alıyorum.
Para ne kadar?
Ne kadar?
Ben bilmiyorum. Ne kadar kaldığını yemin ediyorum bilmiyorum. Bak.
Veremem, güvenemem.
Ee, iki yüz de olabilir. yüz yirmi beş dedim değil mi en son? yüz otuz da olabilir. iki yüz on da olabilir.
Sayman lazım.
Yok o uçma, o kadar yok. Eminim yok yani. Nehir. Bence güzel bak, hemşeriyiz.
Ben bu kolyemi veremem.
Ya bu nasıl veremiyorsun? Yapma gözünü seveyim. Onun gibi kaç tane alırsın sen iki yüz liraya?
Çağatay sen neyini satıyordun?
Karakterimi de satarım.
Evet gördünüz, Çağatay karakterini de satıyor arkadaşlar.
Karakterini ne kadar verir?
<laughs> Tamam.
Eskimiş karakter, yeni kalmadı.
Bak cebimdekini çıkartıyorum. Vallahi başka yok. Vallahi yok. Bak birlikte gözüne sayalım. yüz, iki yüz.
Olmaz.
Ayda ne kadar olur?
Ben bunu satmayacağım.
O zaman ne?
Hayır, vermeyeceğim ya.
Onu vermeyeceğim. İlk inat etti, vermez.
Tam ne satıyorsun?
Laf kızı.
Ben hiçbir şey...
Başka ne satıyorsun? Evet, kesinlikle ne? Hayatta verme. Daha girmiyorum o konuya. Tamam o diğer diğerini ver.
Onu taşırım.
Diğerini ver. Diğer küçüğü ver. Ha. Ona yüz lira hemen.
Verme verme.
Bunu Mert aldı, veremem.
Hayır verme. İşte.
Mert lütfen.
Ben onu, ben onu iki yüz liraya aldım zaten.
Hemşeriyiz be. Ya bırak Allah.
Doğal taş o.
Lan bırak. Doğal taş her yerde doğal taş var. Sanki çok güzel bir şey.
Doğal taş ama o işlenmiş özel.
Bak Nehir sana da bak, hemşerimsin.
Çağatay'ın gözlüklerini var diyor. Kimin
Yardımcı olun.
Biraz Çağatay'a oynasana lütfen.
gözlükleri daha? Çağatay
Ama sana bak, sana
Çağatay karakterini
oynayın ya.
para bak sana para kazandırmak istiyorum şu an.
satıyor. Ben istemiyorum.
Ya bu karakterini satıyor. Siz bunun karakterini alın gidin.
Tamam Çağatay. Ne veriyorsun kral?
Gözlüğümü veririm.
iki yüz liraya. Ciddi misin?
Bir şey almak istiyorsun gözlük.
Bir dakika, o dediğin gözlük değil değil mi? Öyle bir şey yok yani. O fiyatı öyle bir şey değil değil mi?
İmitasyonu.
Ha Emin abi ver bakayım. Arkadaşlar hemen yorumlara yazın. Yakıştı mı yakışmadı mı? Nasıl?
Acayip tuttum.
Acayip durdu dediğinize göre yakışmadı.
Sat.
iki yüz lira ya.
Hayda.
iki yüz lira. Tamam hadi alıyorum Çağatay.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bir tane gözlüğüm vardı bak, buraya geldiğimde ikinci gözlüğüm oldu. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Mert.
Görüşürüz.
Nehir çok memnun oldum hemşerim. Çok memnun oldum Çağatay. Güzel güle güle harcayayım. Valla gönül isterdik vallahi hemşerim olmadı ama arkadaşlar sana bence bir kıyak yapın ona, tamam mı? Bir şey ısmarlayın ya.
<laughs> Şimdi ayakkabı alacaklar o parayla bana.
Kokoreç, dondurma. Bir şey ısmarlayın. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ayakkabıları
Oh! Aman onu bırak. Aman ha.
Aman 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 aman.
Aman. Öyle otur sen ayakkabısız. Ömer yaklaşabilirsin ayakkabısız ona. Öyle yani arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gerçekten S K S on ikiye yakışacak kadar güzel alışverişler, satın almalar yaptık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi, aşağıya yorum olarak bunu bana belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bir yıldır ara vermiştim. Eskisi kadar çok tercih edilmediğini düşünüyordum. Çok fazla dışarıda arkadaşlar bana abi S K S gelsin artık, S K S gelsin, yeni S K S istiyoruz deyince ben de bunu Antalya'da gelmişken çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa pa. Bye bye. Pa pa.